Hayır olan bu yalanlar değil mi? Daha önce doğru söylüyordun, şimdi yalan söylüyorsun değil mi? Rahibe haklıydın. Otello nasıl beyaz mendil yüzünden karısını öldürdüyse ben de bir kırmızı kuşak yüzünden seni ölüme gönderdim değil mi?
Yeter, yeter, yeter! Bırak artık, vazgeç artık, kapat artık, yeter, yeter! Belki yine sana yalan söylüyorum. Belki seni sevgililerimle aldatıyorum.
Deme öyle, deme öyle!
Diyeceğim ya, diyeceğim ya, diyeceğim. Sen sordukça diyeceğim, anladın mı? Ne yalan ne gerçek hiçbir zaman bilemeyeceksin. Bu da senin kahrolası cezan olsun, tamam mı? Ne yalan ne gerçek. Şüphenin cehenneminde yan ya. Nefret ediyorum. Yalanlardan da, doğrulardan da, geçmişten de, o geceden de nefret ediyorum. Nefret ediyorum.